Fiziksel şiddete, duygusal şiddete, sözel şiddete, psikolojik şiddete maruz kaldı. Dolayısıyla o bağ bir gün koptu, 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 bağ kalmadı. Araştırmalar bize gösteriyor ki aşağılanan çocuklar aşağılık işlerle meşgul oluyorlar. Biz daha çok çocukları karşımıza alıyor, onlara nasihat ediyoruz. Bu yöntem sağlıklı bir yöntem değil, kalıcı bir yöntem değil. Neyin eksik ki sen işte okuyamadın? İşte vefasız çocuk, falanın oğlu başardı sen başaramadın, filanın kızı şuraya gitti sen giremedin. Maddi yardımlarını sadece çocuğun midesini besler, kalbi başkasında olur. Lütfen çocuklarımıza gelecek hazırlamayalım. Bu çocuk tembel olur. Kendi egosunun etrafında dönmeye başlar. Hiç kimseden üstün değildir ama hiç kimse de ondan üstün değildir. O yüzden anne baba şuna çok dikkat etmeli.
Suçluluk duygusu nasıl olumlu bir şekilde yönlendirilebilir?
Aslında insanda bulunan bütün duyguların bir fayda boyutu vardır. Genelde aşağılık kompleksi, suçluluk duygusu, değersizlik duygusu gibi duygular bizde çok zararlı gibi görünebilir. Başta Adler olmak üzere birçok psikolog bu duyguların çok faydalı olduğunu söyler. Suçluluk duygusu tıpkı diş ağrısı gibi diş çürümeden önce ağrı yaparak dişini kurtar mesajını bize veriyor. Peki ne diyor suçluluk duygusu veya değersizlik duygusu? İçinde bulunduğu durumdan çık diyor. Değerli şeyler yap, önemli şeyler yap, saygın şeyler yap ve dolayısıyla ben de senin yakanı bırakayım. Bu anlamda baktığımızda aslında negatif olan bu duygular itici birer güç oluyor. Senin ayağa kalkmanı, o duygudan kurtulmak için kendini iyi hissettirecek, pozitif hissettirecek, saygın, değerli, önemli hissettirecek işler yapmaya seni itiyor. Kişi bu duyguları ya dinleyip ileriye doğru, başarıya doğru gider veya o duygulara yenik düşer. Dolayısıyla o duygular içerisinde kendini kaybeder, daha kötüye doğru gider. Pozitif duygular gibi negatif duygular da aslında bizi doğruya, gerçeğe yönlendiriyor. Doğru kulak verdiğimizde bu duygu bizim için aslında çok anlamlı, bizi başarıya, güzelliğe iten bir duygu diyebiliriz.
Tesettüründen dolayı çevre edinmekte zorlanan birisine nasıl yardımcı olabiliriz?
Maalesef bu bir toplum sorunu, bana göre bir kültür problemimizdir. Bütün insanlar kendi düşüncelerinde, yaşamlarında, fikirlerinde özgür olabilmeli. İnşallah ülkemiz bu anlamda daha da gelişir, ilerler. Bu sorunlar geride kalır. Ancak bu hanımefendi bence öncelikle gençse eğer negatif etkilenmemek adına kendine uygun bir çevre seçmekte fayda var. Yani çok uçuk bir çevreye de girmemeli. Çünkü eleştirildiği takdirde, yadırgandığı takdirde bu onu demoralize edebilir. İki, başörtüsünü inancından dolayı takıyor. Kişi inanarak takıyorsa bunu, bu bir ayıp meselesi değildir. Bu onun için, onun inancına göre bir gurur meselesidir. İnancından dolayı takıyor. Birilerine hoş görünmek için yapmıyor.
Dolayısıyla biz bir şeye inanıyorsak, inandığımız değeri her şeye rağmen ayakta tutabilmeliyiz. O yüzden kendi içimizden kendimizi telkin edeceğiz ve kendimize diyeceğiz ki ben başörtüsünü taktığımdan dolayı bir suç işlemiyorum, kimsenin hakkına girmiyorum ve kasıtlı olarak birilerine mesaj da göndermiyorum. Ben sadece ve sadece samimi olarak inandığım bir değeri üzerimde taşıyorum ve temsil ediyorum. Benim burada eziklik duymamı gerektiren hiçbir neden yok. Dolayısıyla çevreden gelen bu ataklar sizin bu bariyerinize çarpar ve geride durur. Birileri yapacaktır bunu. Tarihte peygamberler yadırganmıştır. Hatta ayette deniyor ki hiçbir peygamber yoktur ki kendisine yalancı denmemiş olsun. Dolayısıyla bazı şeylerin de bedeli vardır. Siz bir doğruyu temsil ediyorsanız birileri bu doğrunuza müdahale edebilir ama sizin o doğrudan ayrılmanıza neden olmamalı. Hatta aksine o doğruya daha sımsıkı yapışmanızı sağlar diye düşünüyorum.
Anne babası ayrı bir ailede yetişen çocuğa İslam'ın aile yapısı nasıl anlatılmalıdır?
Tabii bu anlatılmaktan daha çok bence yaşanması gereken bir konu Şükrü Bey. Çünkü bu somut bir şeydir. Yani bir ailede büyümek, anne, baba, çocuk ilişkisi, aile yapısı yaşanılarak öğrenilebilen bir şeydir. Ama anne baba ayrılmış, biz bunlara parçalanmış aile çocukları diyoruz. Anne babaların ayrılırken bir kere öncelikle buna çok dikkat etmeleri lazım. Yani biz anne baba olarak ayrılıyoruz ama bizim ortak bir paydamız olan çocuğumuz var. Bu çocuğumuzla ilişkimizi dengeli bir şekilde götürebiliriz. Üzülerek ifade etmeliyim ki çok çift boşandığında ezeli birer düşman gibi birbirinden uzaklaşıyor. Oysa ki eşler anlaşamayabilir, ayrılabilir ama ortak paydası olan çocuklardan boşanılmaz. Bu çocuğa bir kere sahiplenilmesi lazım. Ama anne baba şuursuz, bilinçsiz çocuğu bırakıp gitmişlerse işte akrabalık ilişkilerinin faydası burada devreye giriyor. Yani kan bağı olan akrabalığın faydasından bahsediyorum ben. Teyzesi, halası, dayısı, amcası, dedesi, ninesi bu sürece kesinlikle müdahale etmeli ve çocuğu yanlarına almalı. Yani koruyucu bir aile gibi ona sahip çıkılmalı ve ona sağlıklı bir aile yapısı yaşatılmalı. Yoksa çocuğu karşınıza alarak soyut bir şekilde bir takım tanımlamalar yaparak sağlıklı ve mutlu bir aile yapısını anlatamazsınız. Yaşatacaksınız, çocuk da yaşayacak. İşte bu da sosyal bir sorumluluktur. Yani biz sadece kendi çocuklarımıza karşı sorumlu değiliz. Biz bu gemide olan herkese karşı sorumluyuz. Çünkü bu gemiye kim zarar verecekse versin, eninde sonunda döner, bumerang gibi bize çarpar. Çocuklarımız kadar başkalarına karşı da sorumluyuz. Bu bir sosyal sorumluluk olarak görüyorum.
Arkadaş ortamından kaynaklı çocuğumuz yanlış adımlar atabiliyor. Bunu nasıl önleriz?
Aile yapısının önemi burada ortaya çıkıyor. Bakın belli bir zamana kadar çocuklar bizim yanımızdalar değil mi? Mesela 5-6 yaşına kadar neredeyse vakitlerinin çoğu bizimle geçiyor.
Sonra okula gidip gelmeye başlarlar ve yine vakitlerinin ekseriyeti bizimle geçiyor. Aslında biz anne baba olarak çocuğu topluma hazırlıyoruz. Toplumsal bir yaşama hazırlıyoruz. Bu ne demektir? Yani çocuğun toplumda nasıl arkadaş edineceği, nasıl ilişki kuracağı, kendisini nasıl koruyacağı, başkasıyla olan mesafesinin ne olacağı, ne konuşacağına kadar aslında veya nasıl konuşacağına kadar, nasıl davranacağına kadar hepsi işte anne babayla öğrenilmiş oluyor. Biz çocuğu önceden hazırlıyor olmamız lazım. Burada ince bir noktadan bahsedeceğim. Çocuklarımızın dışarıda iyi arkadaş seçmesini istiyoruz. Böyle saygın, değerli çocuklarla arkadaş olmasını istiyoruz. Zarar veren çocuklar da maalesef kötüye teşvik eden, yönlendiren arkadaşlardan uzak olmanın bir yolu da anne babanın çocukla olan ilişkisiyle bağlı olarak ortaya çıkar. İnce bir nokta dedim, şurası. Anneler ve babalar çocuklarının saygın birer varlık olduğunu onlara hissettirirlerse, bu ne demek? Aşağılamadan, suçlamadan, sürekli eleştirmeden, onlarla göz kontağı kurarak, önemseyerek, değerli olduklarını onlara hissettirdiğinde çocuk kendini değerli, saygın ve önemli hisseder. Dolayısıyla sokakta, çarşıda, pazarda, okulda arkadaş seçerken mıknatıs gibi kendisi gibi arkadaşları kendine çeker. Saygın, önemli işlerle meşgul olan, dersini çalışan, hayalleri, hedefleri, idealleri olan ve güzel işler yapan gençler onu çeker. Ama kötü, affedersiniz aşağılık, pespaye işler yapan gençleri gördüğünde, çocukları gördüğünde onların yaptıkları ona nahoş gelir, ona çirkin gelir, ona kötü gelir. Yani kendisiyle onlar arasında ve yaptıkları arasında sağlıklı bir bağ kuramaz. İtici gelir onlara karşı. Araştırmalar bize gösteriyor ki aşağılanan çocuklar aşağılık işlerle meşgul oluyorlar. Kötü işlerle meşgul oluyorlar. Çünkü kendisini değersiz hissettiği için değersiz ortamlara gidiyor. Kendisini kötü hissettiği için kötü ortamları yadırgamıyor. Ona doğal gibi gelmeye başlıyor. Siz anlatarak fark ettirmeye çalışırsınız, bu onu fark etmez. Çocuğun duyguları yani sinyalleri sağlıklı çalışıyorsa girdiği ortamlarda da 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 sinyaller vermeye başlar. Der ki bu sana uygun bir yer değil. Bu sana düşüncelerine, değerlerine, inançlarına, ideallerine, kimliğine, kişiliğine uygun bir ortamda değilsin. Öyle bir çevrede değilsin diye çocuğun düşüncesinden daha çok duyguları sıkılmaya, daralmaya başlar. Yadırgamaya başlar. Yabancılar o ortamı. Oradan gitmeye başlar. Biz ne yapıyoruz? Biz daha çok çocukları karşımıza alıyor, onlara nasihat ediyoruz.
Bu yöntem sağlıklı bir yöntem değil, kalıcı bir yöntem değil. Çocuk sadece sizden korktuğu için onu yapar. Bunun da yolu yine evde ruh sağlığı yerinde, psikolojik sağlamlığı olan, duygularını sağlıklı yönetebilen, özgüvenli, kendini değerli hisseden çocukları yetiştirin, sokaktan korkmayın derim.
Çocuklarımın bir dediğini iki etmedim, yaranamadık. Bize karşı saygısızlar. Nerede hata yaptık?
Nerede hata yaptık biliyor musunuz? Usulde hata yaptık, esasta değil. Mecellede usul esasa mukaddemdir denir. Yani sizin kullandığınız yöntem yaptığınız işten daha öncelikli ve daha önemlidir. Örneğin siz eşinize bir çiçek alacaksınız. Güzel bir şey. Çiçek esas meseledir. Gidersiniz, arabanıza binersiniz, çiçeği alır gelirsiniz ama çiçeği eşinizin üzerinde böyle fırlatırsınız. Şimdi bu çiçek alınmış sayılmaz. Ya şu kadar kilometre gittim, şu kadar pahalı bir çiçek aldım, getirdim, ona verdim, yine de memnun edemedim. Demek neyse bu da o. Burada anne baba yöntem hatası yapmıştır. Bakın burada geçen soruda da işte maddi bütün imkanları sağladım, bütün işte bir dediklerini iki etmedim. Anne babalık bu değildir. Anne babalık sadece bu değildir. Maddi imkanları sağlayan değildir. Anne baba maddi imkanları sağlarken kullandığı yöntemler maddi imkanlardan daha önemlidir. Sürekli minnet ediyorsanız, neyin eksik ki sen işte okuyamadın? Bizim zamanımızda bir kurşun kalem bile bulamazdık. İşte vefasız çocuk, falanın oğlu başardı sen başaramadın, filanın kızı şuraya gitti sen giremedin. Şimdi bütün bu yöntemleri kullandığınızda sizin maddi yardımınızın anlamı yitirilmiş oluyor. Atılan çiçek anlamını yitirdiği gibi anlamını yitirmiş oluyor. İlişkide şöyle ifade edeyim, sizin ne yaptığınızdan daha çok nasıl yaptığınız önemli. Ki nitekim insanlar arası ilişkilerde de böyledir. Mesela ölen bir insan hakkında kaç arabası vardı, ne kazandı, ne yaptı diye sormuyoruz. Nasıl bir insandı diye soruyoruz, değil mi? Kazandığı parayla değil, kazandığı parayı nasıl kullandığıyla öne çıkıyor, değil mi? Zenginliğiyle değil, zenginliğini nasıl kullandığıyla meşhur oluyor. Tarihe böyle isim bırakıyor. Var mı mesela tarihte şöyle bir insan, ya ne insanmış ya, acayip zenginmiş. Böyle bir şey olmaz. Ama çok zenginmiş fakat o zenginliğini insanlara yardımda kullanmış. Bakın nasıl kullandığıyla ilgili. O yüzden anne baba şuna çok dikkat etmeli. Çocuklarınızla kurduğunuz ilişkinin yöntemine dikkat edin. Para veriyoruz, nasıl veriyoruz? Yardım ediyoruz, nasıl yardım ediyoruz? Peki siz bağ kuruyor musunuz? Çocuğunuza vakit geçiriyor musunuz? Çocuğunuzla sevgi, saygı bağı inşa ettiniz mi? Bunlar yoksa sizin maddi yardımlarınız sadece çocuğun midesini besler, kalbi başkasında olur. Çocuğun midesinden, bedeninden kendine bağladın ama kalbini kendine bağlayabildin mi? Cömertçe para verdin, cömertçe sevgi verdin mi? Cömertçe ilgi verdin mi? Bütün bunları eksik bırakıyoruz. İşin ruhunu eksik bırakıyoruz. İşin fiziğini, maddesini yapıyoruz. Dolayısıyla çocuk da maddi olarak senden uzaklaştı mı uzaklaşmış oluyor. Manevi bir bağınız kalmıyor aranızda. O manevi bağın devamı Sizin çocukla kurduğunuz sağlıklı ilişkiye beraber vakit geçirme. Çocuk gelecekte seni verdiğin parayla değil, geçirdiğin hatıralarla hatırlayacaktır. Nerede, nasıl vakit geçirdin? Ve son olarak şunu söyleyeyim. Lütfen çocuklarımıza gelecek hazırlamayalım. Çocuklarımızı geleceğe hazırlayalım. Arada çok fark var. Birçok anne baba çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Niye çalışıyorsunuz? Çocuklarım için. Niçin? Çocuklarımıza gelecek hazırlıyoruz. Çocuğu kendi geleceğini kendisi hazırlamalı. Yeter ki sen çocuğu geleceğe hazırla, çocuğun kendi geleceğini hazırlayabilme potansiyelini ona ver. Veya potansiyelini besle. O çocuk kendi geleceğini inşa eder gider. Artı hazır gelecek vermeyi de tavsiye etmiyoruz. Her şeyi hazır sunmuşsunuz çocuğa. Çocuğun dünya adına bir hayali, bir hedefi kalmamıştır. Ve bu çocuk yanlış yollara girer. Bu çocuk tembel olur. Bu çocuk kendi egosunun etrafında dönmeye başlar. Onun için biz yaptıklarımıza değil, nasıl yaptığımıza bakalım.
İman ve psikoloji arasında nasıl bir bağ vardır? İslam'dan nasıl ilham alabiliriz?
İman ile psikoloji arasında çok güçlü bir bağ var. Zaten psikoloji biraz da ruh bilimi demektir. Psikoloji zihinsel, ruhsal, duygusal süreçleri inceleyen bir bilim dalı. İman kalple ilgilidir. Kalp ile tasdik diyoruz ya. Ruhumuzla bağlantılı bir konudur. Mesela kalpler ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur, huzur bulur. Dinin özü zaten kalbimize, aklımıza, ruhumuza hitap ediyor. Güçlü bir iman kişinin ruh sağlamlığını, psikolojik sağlamlığını meydana getirir. İnsan diğer canlılardan farklı olarak zayıf yaratılmış, aciz yaratılmış. Bir arkadaşı selam vermese buna üzülebiliyor. Demin konuştuk, geçmişte yaşanan bir olayı unutamıyoruz. Fiziksel olarak ufak bir mikroba yenik düşebiliyoruz. Ve gelecekte öleceğini bilen tek varlık. Sonunun bir gün geleceğini bilen bir varlık. Yok olacağını bilen bir varlık. İki adım ötesini kestiremeyen bir varlık. Adeta güzergahını bilmeyen, bir yola çıkmış, meçhullerle dolu, bilinmezliklerle dolu bir dünyada yaşıyorsunuz. Az sonra başınıza bir trafik kazası mı gelecek, bir yerden mi düşeceksiniz, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yani kısacası kontrol edemediğiniz, ne kendinizi ne de evreni kontrol edemiyorsunuz. Kontrol edemediğiniz bir yaşamın içindesiniz. Karaciğeri kanser olmuş haberi yok. Kanı zarara uğramış haberi yok. Dişi çürümüş ağrı yaşanmadan haber edemiyor. Haberi olmuyor. Bu kadar çaresiz, aciz bir varlık her şeyi bilen birine, her şeye gücü yeten birine, bütün geleceği ayrıntısına kadar bilip ve ona yardım edebilecek birine eğer iman ederse, düşünün bunun tadını, düşünün bunun psikolojik sağlamlığını. O yüzden insan imanının sağlamlığı kadar psikolojik olarak güçlü ve duyarlıdır. Her insanı bunalıma sokacak ölüm meselesi bile onun için bir yolculuktan ibaret olur. Bir odadan bir odaya geçmekten ibaret olur. Bir elbise değiştirmek kadar ona basit gelir. Hatta Mevlana gibi Şebbi Arus der.
Düğün gecesi olarak görür. Problemli bir dünyadan, bir gecekondudan problemsiz bir dünyaya, hatta geçmişteki bütün akrabalarını bir kavuşmak olarak görür. Ölüm bile ona zarar vermez. Ölüm bile onu etkilemeyecek kadar basitleşebiliyor, düşünebiliyor musunuz? İman böyle bir şeydir. Mesela bizim meslekte kayıp psikolojisinde, yani yakınını kaybeden birisine inançlardan başka biz çözüm üretemiyoruz. Yani insan doğar, yaşar, ölür demek karşı tarafın acısını katmerleştirmektir yani. Ama o ölmedi. Beden değiştirdi, başka bir boyuta geçti, başka bir aleme geçti, başka bir yerde var ve bizi görüyor, biz de gidip ona kavuşacağız dediğinizde adeta onu yeniden diriltmiş gibi oluyorsunuz. O yüzden iman ile psikoloji arasında çok sıkı bir bağ olduğunu söyleyebilirim.
Kendisini sürekli çevresiyle kıyaslayan bazı insanlar olabiliyor. Bunu nasıl aşabilirler?
Şimdi önce kendini niye başkalarıyla kıyaslıyor? Çünkü çocukluğunda değersizlik duygusu yaşamış ve annesi babası onu sürekli başkasıyla kıyaslamış. Bu defa çevresine her nereye bakarsa sürekli anne babanın o iç sesini hatırlıyor. Bak bu bunu yapabiliyor ama ben yapamadım. Bak bu da şunu yapabilmiş ama ben yapamadım. Zaten annem diyordu yapamazsın. Babam diyordu bir fırın ekmek yemen lazım senin. Zaten sen oğlum ne kadar uğraşsan da bunu edemezsin. Falanın oğlunu gördün mü? Filanın kızını gördün mü? Kıyaslandıkça kişi kendisinde bir değersizlik duygusu görmeye başlar. Herkesi kendinden başarılı, daha yeterli, daha yetenekli görmeye başlar. Bu duyguyu yaşayan birisi şunu bilmeli ki hiç kimse ondan üstün değildir. Bu değersizlik duygusu ona ait bir algıdır. Bu algı maalesef annesi babası tarafından bilerek ve bilmeyerek verilmiş. Değersizlik diye bir duygu yok, algı vardır. Ve hiç kimseden üstün değildir ama hiç kimse de ondan üstün değildir. Bu sorun, bu engel, bu takıntı kafanın içinde olan bir takıntıdır. Realitede, gerçekte böyle bir şey yoktur. Kıyaslanacak tek kişi var. Kendisiyle kıyaslayacak kendisini. Dünüyle kıyaslayacak. Geçen senesiyle kendini kıyaslayacak. İnsanın kendini kıyaslama potansiyelini en sağlıklı kullanacağı yer kişinin kendisiyle kendisini kıyaslamasıdır. Geçen sene neredeydim, şimdi neredeydim? 5 sene önce neredeydim, şimdi neredeyim? Ve 5 sene sonra nerede olacağım? Bu kıyaslama çok sağlıklı bir kıyaslamadır ve motive edici bir kıyaslamadır. Diğeri insanı depresyona sokar. Çevremizde olup bitenleri görmeyeceğiz. Evet, başarılar varsa takdir edeceğiz fakat ben de bunları yapabilirim. Onlarda olan her şey bende de var. Bedensel olarak her şey bende de var. Hatta bende olup da başkasında olmayan bacakları yok, kolları yok, sıkıntısı olan insanlar bile bir sürü başarılara imza atmışlar. Buradan da görüyoruz ki o engel fiziksel bir engel, benimle ilgili bir engel değil, zihinsel bir engeldir. Yani zihinsel kodlama yapmışım, bariyer örmüşüm, kendimi kodlamışım başarısızlıkla, böyle bir şablonlamışım kendini. O şablondan kurtulmanın yolu kalk, onları düşünme, yola düş ve bir şeyler yap. Göreceksin ki sen de yapabiliyormuşsun. Zaten özgüvenin adı da odur.
Özgüven ben yapabilirim duygusunun adıdır. Ben yapabilirim. Özgüveni olmayan ben yapamam. Onu da yapamam. Hiçbir şey yapamam. Ben bir işe yaramam. Yararsın. Yeter ki kalk, bir şeyler yapmak için enerjini kullan ve yola çık. Göreceksin ki yol sonuna kadar açık.
Agresif yönelimli bireyleri sabır konusunda nasıl teşvik edebiliriz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Agresiflik, öfke, bunu yaşayan insanlar bazen hocam benim fıtratım böyledir. Benim doğam böyle, benim yaratılışım böyle. Arkadaşlar, öfke ve agresiflik eğer başkasına zarar verici boyutlara ulaşmışsa bu fıtrat değildir. Fıtratın bozulmuş halidir. Bir insanın öfkeye sahip olması fıtrattandır. Öfkenin ona sahip olması fıtratın bozulmuş halidir. Dolayısıyla biz eğer herhangi bir duygumuz başkasına zarar verici boyutlara ulaşmışsa bunun adı rahatsızlıktır. Öncelikle bunu kabul edelim. Çünkü bazı eşlerden duyuyorum. Ya benim öfkem 3 dakika sürüyor. Benim öfkem 5 dakika sürüyor. Eğer eşim ona bir sabretse var ya, bir görmezden duymazdan gelse var ya, hiçbir sorunumuz kalmayacak diyor. Ben de diyorum ki bir insan bir insanı silahla bir saniyede öldürüyor. 5 dakika bile gerek yok ki. Sen öyle laflar kullanıyorsun, öyle kelimeler kullanıyorsun ki her biri mermi gibi. Kalbine, kalbine, kalbine saplıyorsun. Sonra diyor ki hocam benim öfkem biter, eşim yüzünü asar, işte benimle konuşmaz, kaç gün kendine gelmez. Çünkü kaç günlük taradın kadını, kalbini yaktın, yıktın, bitirdin. Veya erkeği fark etmez. Daha çok erkeklerde olur bu agresiflik aynı zamanda. Bununla ilgili bir sürü çalışma yöntemi var. Öfkemizi nasıl kontrol edeceğimizle ilgili iki tuşa bassa internette dünya kadar veri ve yöntem çıkar. İlaca kadar bu işin yolu vardır yani. Bütün yolları deneyeceksin. En pratiği şu, problem sırasında konuşmayacaksın. Agresifliğin tavan yaptı. Konuşmayacaksın, oradan kaçacaksın. Oradan uzaklaşacaksın. Ta ki o duygu halin sakinleşsin, yatışsın, sonra konuşursunuz o konuyu. Bir yere gideceği yok. O an konuşmanız şart değil. Fakat o an konuşursan zarar edeceksin. Çünkü öfkelisin. Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Hocam bir insan ailesinden birisini sevemiyorsa bu yanlış mı? Anne babamızı sevmek zorunda mıyız?
Burada kast edilen sevgi aslında duygusal yakınlık. Annem babamla aramda duygusal bir yakınlık yok. Hatta onlarla bir araya geldiğimde kendimi kötü hissediyorum. Bu kişinin elinde olan bir şey değil. Babanın, annenin çocukla kurduğu sağlıksız ilişkinin ağır faturasının adıdır bu. Çünkü yaratılıştan gelen o sağlıklı bağ zarara uğradı. Aşağılandı, fiziksel şiddete, duygusal şiddete, sözel şiddete, psikolojik şiddete maruz kaldı. Dolayısıyla o bağ bir gün koptu, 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 bağ kalmadı. Hatta dışarıda bir başkasıyla daha samimi olabilir, daha sıcak olabilir.
Annesinin babasının telefon konuşmasına tahammül etmeyen çocuklar biliyorum. Çocuk dedim, evli yetişkinlerden bahsediyorum. Çünkü o ses tonu, aşağılaması, bağırması, sürekli nasihat etmesi, suçlaması tümünü hatırlıyor telefonda. Dolayısıyla telefonun kısa bitmesini istiyor. 2 dakika tahammülü yok. Onun için diyoruz ki lütfen o duygusal bağa zarar vermeyin. Ama böyle bir yetişkin ne yapmalı? Anne babasına karşı yine saygısını korumaya dikkat etmeli. Nasıl ki iş yerinde çalışanlarımıza ilişkimize devam ediyoruz, sevmek zorunda değiliz. Patronumuza itaat ediyoruz, sevmek zorunda değiliz. Anne babamızla da ilişkimizi medeni bir şekilde götürmeye çalışmalıyız. Daha rolantiye alabilirsiniz, daha seyrek olabilir ama bağı bütün bütün koparmayı asla tavsiye etmiyoruz. Baba babalığını yapmamış olabilir ama sen evlatlığını yapabilirsin. Anne anneliğini yapmamıştır ama sen evlatlığını yaparsın. Fakat onlardan sürekli zarar geliyorsa o mesafeyi çok iyi ayarlaman gerekiyor. Sınırları çok iyi belirlemen lazım. Anne her sabah arıyor, kocasıyla yaşadığı problemi anlatıyor. Baba her sabah arıyor, her akşam arıyor, evli oğlunu, evli kızını, evde yaşadıkları çatışmaları anlatıyor. Adeta zehrini onlara boşaltıyor. Veya anne arıyor, onu azarlıyor. Böyle durumlarda mesafeyi ayarlayacağız, ölçüyü ayarlayacağız, bütün bütün koparmayacağız, iç içe de olmayacağız. Ama o dengeli bir şekilde yürütmek için yol almamız lazım. Eğer bunu aşamıyorsak belki bir uzman desteğiyle bu süreci yürütmek daha sağlıklı olabilir. Siz de beni buraya davet ettiniz. En azından düşüncelerimi ve duygularımı paylaşma fırsatı verdiniz. Size çok teşekkür ediyorum.